Sen şimdi bir kere şuna açıklık getir. Zorla alıkonuldun mu, konulmadın mı? Kaçırıldın mı, kaçırılmadın mı? İşte isteseydin arar mıydın, aramaz mıydın? Veya aradın da belki de aramışsın. 3 ay boyunca görüşmek mutlaka.
Artık canım ya.
Öyle mi? Tehdit edildin mi Berkay?
Belki baskı altındasın.
Söyle.
Hayır Uğur Bey, gayet müthiş bir 3 ay geçirdim. Kayınvalidemin de zaten anlatmış olduğu gibi. Müthiş bir 3 ay. Yani gerçekten artık deve sütü mü, kuş sütü mü hiçbir şey eksik değildi.
Tabii yani. Yedin, içtin, malak gibi yattın çocuğum değil mi?
Dinle hayatım.
Çalışmadın, sporunu...
Gerçekten hiçbir şey eksik değildi.
Ben
Yani müthiş
Tam dinle.
olsam ben de müthiş
bir 3 ay.
Tam dinle hayatım işte, cevap üstü dinle.
bir gün geçiririm.
Evet.
Tamam, ben söylemeyeyim, bunu da dinlemesen neden o zaman buradasın? Kimsenin lafını dinlemeyeceksin, kendi konuşacaksın mı? Kendi lafın olacak mı? Biz konuşmak için, halletmek için gelmedik mi buraya?
Berkay seni dinliyorum ben.
Biz problem dinlemiyorsun.
Seni dinliyorum.
Onu da dinlemiyorsun ki.
Berkay konuş.
Dinlemiyorsun. Dinlesen tamam diyorum, dinlemiyorsun.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Bu ne oğlum?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Annelik bu mudur yahu?
Sana bunu mu açıklayacağım şimdi?
Açıklayacaksın tabii.
Ha?
23 yaşında bir çocuğu sen bu kadar alıp koyamazsın.
Burada beni başka bir şey konuşuyorum. Şimdi anneliğimi açıklayayım ben sana.
Bakın hanımefendi, bu çocuk 23 yaşında, aklı baş...
Ha? 44 yılımı açıklayayım ben sana. Ne yapayım?
Bak dinlemiyorsun bile sen.
Kimse dinlemiyor.
Saçma sapan soru soruyorsun. Ne seni dinleyeyim ya?
Niye saçma konuşayım? Ben her zaman konuşurum, gayet de doğal konuşurum.
Annelik bu mu ya? Bu kadar saçma bir soru olabilir mi ya?
Bak hanımefendi.
Ali topu tut gibi bir şey söylüyorsun bana şu anda yani.
Ama sen var ya, gerçekten çekilmez bir kadınsın.
Ay öyleyim.
Pes.
Şükürler olsun ya.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Şükürler olsun öyleyim.
Kendi oğlunuzu bu kadar vazgeçemediğiniz oğlunuzu bırakmak istemiyorsunuz, kimseye vermek istemiyorsunuz, onunla yaşamak istiyorsunuz.
Evet.
Ben seni adam
Evet.
yetiştirmeye çalışıyorum. Sen kendi oğlunu insan aşağı çeker mi be?
Aşağıya çekmiyorum şu anda.
Ne yapıyorsun?
Görüneni söylüyorum.
Ne yapıyorsun? Bu çocuğa bir travma daha yüklüyorsun ve annesi olarak yüklüyorsun.
Şu anda görüneni söylüyorum. Hayır, aslında herkesin aslında gizli gizli düşündüğünü ben
Annesi olarak yüklüyorsun. Hayır.
Hülya Hanım, sakin konuşalım mı?
açıktan söylüyorum.
Bak ben sakinim. Birazcık bir şey söyleyeceğim.
Evet, dinliyorum, buyurun.
Benim gördüğüm tabloyu söyleyeyim mi? Alele kızı oğlunuzu kaçırmamış.
Alale. Bilmiyorum. H'si de varmış.
Bak oğlunuzu kaçırmamış.
Çok lazımsa H'si de varmış.
Oğlunuz Alele'yi sevmiş ama esas sebebi ne biliyor musunuz esas sebebi?
Sana ne? Ay bilir kişi, bir dakika konsantre olmam lazım.
Sizden kaçmış, sizden.
Bilir kişi konuşuyor şu anda.
Sizden kaçmış. Yanınızda 23 yıl çok bile durmuş.
Söyle canım.
Sizin yanınızda 23 dakika durulmaz. Gerçek.
Vallahi durma o zaman hayatım.
Valla duramam, Allah
Aynen öyle.
Ben çok meraklı değilim yani.
korusun. Yanınızda diyorum ya 23 dakika durulmaz.
Ha?
Çocuğa Allah sabır vermiş. Çok da sabırlı bir çocuk.
Vallahi Berkaycığım ben sana şu kadarını söyleyeyim hayatım.
Babasına çekmiş bence. Valla babasına çekmiş.
Hani şöyle bir algı yarattın ya millette.
Peki verin.
Hani ben sana çok düşkünüm, sensiz yapamıyorum falan ya hani.
Evet. Şimdi bir dakika.
Oha!
Çocuğu böyle tehdit
Onu mu istiyorsun?
Sakin olalım.
Ha?
edilebilir.
Sakin.
Sonra ben tehdit ediyorum diyor.
Konuştuk bunu bak.
Belli
Hülya Hanım.
Bak
Anneciğim.
ki tehdit ettiğini.
istiyorsan o da olur yani, fark
Güzel güzel konuşalım.
Böyle bir konu yok.
etmiyor. Hani sensiz yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum onu.
Bak Hülya Hanım bir şey söyleyeceğim.
Hani yalnızlık korkum varmış ya, bilir kişiler açıklamışlar ya böyle.
Siz evde Berkay ya
Hülya Hanım siz açıkladınız. Bunları da bir verin. Ayhancığım lütfen onları da yap. Siz geldiğiniz günden beri diyorsunuz ki ben çocuğumla
Hayır, hayır, ben içeride izledim. Bu küçük hanımefendi.
Küçük hanımefendi yorum yaptı ya orada.
Düşkünüm. Düşkünüm. Onunla yaşadım. Ben hayatımı ona feda ettim.
Tabii ki her anne gibi.
Tamam hayatım, kendin açıkladın. Ben hayatımı feda ettim.
Songül Hanım bu sapla saman aynı şey değil ki.
Ben konuşabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Teşekkür ederim.
Kimse izin vermez.
Rica ederim, ne demek, buyurun.
Tamam, güzel güzel, evet,
Kimse
Bir
sakin.
izin vermez.
ayar var ha, bir ayarı kaçırmayın.
Sakin, sakin.
Evet.
Sakin, evet. İzleyicilerimiz diyor ki Hülya Hanım %43, Alale %57. Alale'yi daha doğru bulmuşlar Hülya Hanım'a göre. Hülya Hanım neden? Aslında anneler genelde haklı bulunur bu programda genelde yaptığımız anketlerde ama ilk defa bir anne haksız bulunuyor Hülya Hanım. Niye acaba?
Beni benim düşüncelerim ilgilendirir.
Çok mu asabi, çok mu gergin, çok mu şey,
Bunları çok kale almıyorum.
Tabii ki yani gerçek çok fazla yani çok fazla bir anne bu kadar olmaz.
çok mu fazla bir şeyler, ne yapıyor?
Çok ilgilenmiyorum bunlarla.
Burada o kadar yayın yapıyoruz, o kadar da seyrediyoruz, o kadar da dinliyoruz. Hiçbir anne böyle değil yani. Şaşkınlıkla izliyorum. Gerçekten şaşkınlıkla izliyorum.
Ha değil değil mi? Sizin çocuğunuz da gitsin
Anne gibi
Neden
kafasına göre.
davranmıyor.
benim de
Başka
Benim kurban gibi
çocuklarım,
bir kızla gitsin.
davranıyor.
evlatlarım var Hülya Hanım? Sakin olun biraz ya.
Olurum olmam, size sormayacağım ki ben bunu ya.
Nedir sizin bu kimseye fırsat vermiyorsunuz konuşmaya.
Çünkü çok ciddi benim problemim bu çünkü. Senin problemin değil ki. Sen orada oturduğun yerden
Tamam.
Eğer senin problemi ise oturup evinden hallederdin.
sadece yorum yapıyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bilmeden konuşuyorsun.
Demek ki insanlar halletmesini istedin.
Sakin olalım. Şimdi bakın.
Peki Berkay bence,
Birincisi.
Oturduğunuz yerden konuşuyorsun.
Berkay sen nasıl mutlu olacaksın oğlum bak.
Evet.
Şimdi annen orada, sevdiğin kadın burada. Sen nasıl mutlu olacaksın? Ne yapmak istiyorsun? Niye böyle yapmak istiyorsun? Onu bir açıkla, annen duysun.
Ben öncelikle kendisine birkaç tane sorum var Songül Hanım.
Evet.
Ben her seferinde yani içimde çok şey vardı, hep anlatmak istedim. Anne dedim, annem bak oğlum süslendim, hadi şuraya gidiyoruz. Tamam anne gidelim, eğlenelim. Ama anne hadi oğlum hadi şuraya yemeğe gidelim. Tamam anne yemek yiyelim, eğlenelim.
Evet.
Ama anne yani bir dinle anne ya.
Evet.
Bir dinle anneciğim ya. Bir sana anlatayım. Bir sana anlatayım ya, bir konuşayım anneciğim ya.
Oğlum tamam sen git o zaman İran'a mı gidiyorsun?
Ya bak buraya geldim.
Nereye
Hala izin
Anneciğim
gidiyorsun?
vermiyor.
Git.
bak buraya geldim.
Kime anne diyeceksen ona de, ben seni istemiyorum artık. Ben istemiyorum seni.
Öyle yapmayalım. Hülya Hanım, yanlış bir şey yok.
Yok yok. Ben artık istemiyorum senin çocuğun.
Dışlamayalım çocuğu. Evet.
Bu annelik mi gerçekten?
Şimdi anne,
Bu kadar dayanabiliyorum sana.
bu seni rahatsız mı ediyordu Berkay? Annenin çok giyiniyor, geziyor olması veya seni de mi beraber mi gidelim diyordu sana, kendi mi geziyor? Nasıl yani?
Uğur Bey kendisi de geziyordu, beraber de geziyorduk.
Ha.
Bunların hepsi okey.
Tamam.
Ama bir oturup oğlum bugün ne yaptın? Günü nasıl anlatmak istediğim bir şey var mı? Bak 23 senelik hayatımda bir kere bunu sorduğum bir soru söyler misin bana? Bir gün ya de ki seni aldım oturttum.
Tamam oğlum, bu kadar şikayetçiysen, 3 ayda çok mutlu gün geçirmişsin ya.
Dedim ki Berkay
Git tamam, karışmıyorum. Ne halin varsa gör. Tamam.
bak işte bak şu an bile dinlemiyorsun.
Sen bilirsin.
Şu an bile anlatamıyorum sana.
Nasıl istersen oğlum.
Anlatamıyorum.
Nasıl istersen.
Hala anlatamıyorum anneciğim sana.
Neyi anlatmaya çalışıyorsun ki bana?
Neden? Neden? Bak tüm bu soruların dışında sadece bir soru soruyorum.
Şimdi ben bu kızı üstüme yürüyen, bana bu kızı nasıl gelin olarak dayatacaksın?
Neden? Anneciğim bırak kızı. Beni neden dinlemiyorsun?
Ha?
Beni neden dinlemiyorsun?
Bak şu an dinliyorum ve sakin bir şekilde sana cevap veriyorum, farkında mısın?
Bak tek soru ya. Tek soru. Beni neden dinlemiyorsun? Bu yaşıma kadar beni neden dinlemedin? Neden bu 3 aya mal oldu?
Bir bunu tartışalım ya.
Peki sen gitmeden önce bu hani aklı selim konuşuyorsun ya şu anda. Gitmeden önce bir problemimiz var anne gel konuşalım deseydin daha güzel olmaz mıydı?
Anne kaç kere sana anneciğim dedim.
Ha?
Hadi şuraya gidiyoruz. Hadi bunu yapıyoruz.
Hani kaçman mı lazımdı?
Anneciğim oturalım.
Gitmen mi lazımdı?
Bir oturalım.
Beni habersiz mi bırakman gerekiyordu?
Evet bu lazımdı.
Ha bunun bedeli bu muydu yani?
Gerçekten bu lazımdı. 3 ay, 3 ayda müthiş bir 3 ayım geçti. Anneciğim ben Alele'yi çok seviyorum.
Tamam oğlum sev, al,
Alele'yi
Ben de seni seviyorum.
al.
çok seviyorum.
Tamam senin olsun.
Beraber burada düğün yapacağız anneciğim.
Bu şartlarda
Bir şey
Beraber
ben seninle
söyleyeceğim.
burada düğün yapacağız.
aynı yolda yürüyemeyeceğim.
Çok ayıp değil mi? Sen çocuğunu kendi varlığından tehdit
Bak bana yani.
Bazı zamanlar büyükler küçüklerden öğrenmesi lazım bazı
Niye anne 23 yaşıma kadar bana neler öğrettin?
Bak ben
şeyleri. Demek ki
Bana...
Berkay'la konuşuyorum şu anda, seninle değil.
bilmiyorsun, ben sana öğretmem lazım.
Tamam.
Ben sana bir şeyler öğretmem lazım demek ki. Çünkü bilmiyorsun.
Ay canım en kısa zamanda bir lütfen boş vaktin
Sen gelip çocuğunun kendi yokluğuna, sen yaptın. Ben sana diyorum ki senin yaptığın kötülük benim kalbimi incitiyor.
varsa ben rica edeceğim. Tamam.
O benim kalbim, o benim her şeyim. Sen onu incitiyorsun.
Tamam, birbirinizin kalbinde mutlu olun.
Sen onu tehdit ederken
Mutlu
Şimdi ya
o ama ben
olun birbirinizin kalbinde.
şimdi
istemiyorum. Benden seninle
Tamam.
gerçekten
aramızda birini seçmeni istemiyorum.
Yok yok, seçsin.
şimdi bak alele.
Yaptığın şey çok ayıp.
Şimdi gerçekten
Seçsin.
Bravo.
Ben de keyfime bakarım.
yani Hülya Hanım o kadar gergin ve kızgınsınız ki yani seyircilere, Alele'ye, oğlunuza,
Yapacak bir şey yok. Çok normal değil
Kimseyle
hatta
mi?
anlaşamıyor ya.
Songül'e yani ağzınıza kim ne
Kimseyle anlaşamıyor. Bir kişiyle.
Çok çok normal değil mi bu kadar saldırıya karşı?
geliyorsa herkese şey yapıyorsunuz.
Hayır canım. Ne münasebet.
Yani şimdi
Tabii ki.
Ben olsam çocuğumu alırım derim ki ne istiyorsun evladım?
biz yardımcı olmaya çalışıyoruz size.
Bu hayat senin. Bu hayat senin. Ben senin yanındayım. İyi yapıyorsun, kötü yapıyorsun. Yanındayım, yanında olmak zorundayım. Bu hayat senin. Ben seni nereye kadar tutabilirim? Var öyle anneler. Çocuklarını esir gibi alıp kendi yaşlanıyor. Çocuğu da kendi yanında yaşlandırıyor.
Evet.
Ay onun bir hayatı var.
Şimdi tabii ki öyle bir şey yok Songül Hanım.
Kendi bir hayatı var. Bu nedir?
Biraz önce söyledim ben size.
Siz herkesle kavga ediyorsunuz Hülya Hanım ya. Bu kadar da değil.
Ben söyledim size biraz önce öyle bir şey olmadığını.
Kendiyle de kavga ediyor Hülya biraz.
Durumu da anlattım şu anda.
Bak.
Ya Uğur Bey, benim sürem dolmadan
Ben özür dilerim sizden.
Aslında bir şey söyleyeyim bir dakika. En güzeli açıklayacak. Hayır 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 öyle bir şey istemiyorum asla. Asla öyle bir şey istemiyorum. En güzel açıklayacak Şaduman. Şaduman bu olaylardan dolayı bir tane evladını kaybetti. Aşktan dolayı. O yüzden hep ağlar burada.
Ya.
Hep yaralı bir anne. Burada biri aşık olur, biri olmuyor mu der, biri bir romantik bir şey söyler, dans eder ona da ağlar. Güzelliğe de ağlar, üzüntüye de ama her şeye ağlar. Bak en güzelini o söyleyecektir.
Nasıl ağlamayayım Songül Hanım? Şimdi bu çocuğa yapılan eziyet.
Ver elini öpeyim anne.
Ne demek bu?
Ver elini öpeyim. Başın sağ olsun.
Sağ ol kızım, sağ ol. Şimdi bak, sen annesin. Anneler her zaman affeder. Sen aldın çocuğu yerden yere vuruyorsun. Yapma bunu. Son pişmanlık fayda etmiyor. Yapma.
Bakın hanımefendi, bu acınıza saygı duyuyorum öncelikle.
Bana hanımefendi deme. Adımla hitap et.
Ne dememi istiyorsanız öyle. Bu acınıza saygı duyuyorum ama şunu unutmayın, herkesin kendine göre, sizin de belki bilmediğiniz benim de acılarım vardır.
İstemiyorum. Ama bu çocuğa yazık. Oğlum bak. Songül Hanım.
Siz böyle onu ağlayarak atarsınız, ben başka bir şekilde atarım.
Ama ifade şeklin yanlış.
Anlatabiliyor muyum?
İfaden yanlış.
Ama bir lütfen empati yapar mısınız? Birdenbire çocuğunuz ortada yok. Bir düşünebilir misiniz bunu?
Sen bir dakika, bir sus, bir sus. Bu çocuk kaç yaşında?
Yani bana göre hala küçük bir çocuk. Hala hayatını tamamlamamış olan bir çocuk.
Hayır, çocuk değil. O bir birey.
Dün de öyleydi.
Kendi kendini kendi koruyabilir. Kendi hakkındaki düşünceleri kendi onaylayabilir.
Ama kendi kafasına göre gidemez.
Siz ikinci plandasınız artık. Siz ikinci plandasınız.
Gidemez.
Yapamazsınız bunu.
Tabii ki sahip çıkmak zorundayım.
Yapamazsın. O çocuk günah onlara.
3 ay yoksa bunu sorgulamak zorundayım. Neredeydi, ne yaptı?
Anne olup da kaçırmasaydın evden.
Bunu bilmek zorundayım.
Anne olsaydın kaçırmasaydın.
Bunu tabii ki bilmek zorundayım.
Niye kaçırdın da şimdi peşine düştün? He?
Ben her zaman peşine düşerim. Ne alakası var?
Hayır. Bu değil. Böyle annelik olmaz bak yine de diyorum.
Ay lütfen böyle konuşursanız anlaşamayız. Bu annelik olmaz, bilmem ne.
Zaten ben senden anlaşamam çünkü aynı fikirde insan değiliz.
Kimse kimseye annelik dersi vermesin lütfen, rica ediyorum.
Ben o evladı acıdığım için konuşuyorum. Mahvettin çocuğu, bırak hayatını yaşasın.
Bence hiç kimseye acımayın siz, boş ver.
Bunu diyor. Hülya Hanım bunu diyor. Bunu anlatmaya çalışıyor. Diyor ki ben bu acıyı çektim. Yapma. Kendine de bana da yapma. Ben bu acıyı kendin çek.
Tamam diyorum ki mutluysa al götür. Nereye götürmek istiyorsun götür. Bir şey demiyorum artık.
Annesiz mi? O da annesini de istiyor.
Tabii ki.
Yaptığı şey çok ayıp.
Hayır.
Kendini sen şey diyorsun. Ben olmazsam bizim iki
Yok. İstemiyorum. Güzel değil, sadece saygısızlık, ayıp yani. Hani bunu destekliyorsanız ben bir şey demiyorum.
Ben senin yerine gelmiş biri değilim ki. Sen annesisin, ben de bu çocuğun eşi olacağım. Yani bu çocuğun sana da ihtiyacı var, bana da ihtiyacı var diyor. Hani biz birbirimizin yerine gelmiş bir şey değiliz diyor yani.
Bana ihtiyacı yokmuş ama Uğur Bey. Öyle dedi ya.
Uğur Bey,
İhtiyacı yokmuş bana.
ihtiyacı var.
Uğur Bey benim
Çok
Olur mu?
kalbimde iki tane koltuk var.
şikayetçiymiş, mutsuzmuş.
Bir tanesi annemin,
Değiştir kendini.
Anladın mı?
Kötü huylarını
bir tanesi hatunun.
Çok mutsuzmuş.
değiştir.
Evet.
Ama annem hayır. İki koltuk benim, ben oturacağım.
Ama olmaz öyle bir şey.
Kötü huyunu değiştir.
Hayır, öncelikle kendini geliştirmeden, meslek sahibi
Ya bir gün mutlaka eşin olacak senin de yani. Bugün olmasa yarın.
İlla ki.
olmadan ilişki falan şu anda olmaz.
Yani biz
İlişki olsa da benim bu gördüğüm manzarada şimdi 3 ay benim oğlumu alıkoymuş bir kız olarak görüyorum ben seni.
50 yaşında olsun mu? Şimdi aşık olmuş, ne yapsın? Neyi beklesin?
O yüzden şu an çok negatifim. Anladın mı?
Canım, aşık olmuş, aşk böyle şeyleri bekleyemez.
Şu an sana ben pozitif bakamam. Bakamam, pozitif bakamam. Olur tarafından da bakamam.
Zaten kendi dediklerine hiç gitmez ki. Boş konuşuyorum bence ben.
Aslında bak başta biraz mantıklı girseydi hani çok küçükler. Bakalım evini barkını yapabilecek mi?
Songül Hanım ben öyle dedim zaten.
Kıza bakabilecek mi? Eş sahibi olsun gibi girseydi bir tık önde olacaktı.
Dün söylemedim mi ben peki bunu?
Anne düşünüyor ama çocuk benim. Ben onun için hayatımı mahvettim. Yıllarımı ona verdim. Hani bunun karşılığında da ben istediğim zaman istediğim kişiyle evlenecek olunca kendini... Ya biz anneyiz tabii, tek bir tane çocuğumuz var. Daha farklı bakıyoruz ama yapamayız. Onun hayatını engellediğin zaman yaradan var yukarıda. Hepimizin bir kaderi var. Elinden alır.
Ben bunu dün söyledim.
Başka bir şey yapar. Başka bir şey gösterir. Ayağını tökezletir.
Dün söyledim ben bunu.
Değil mi? Ne bileyim Uğur.
Bir şeylerle meşgale eder bizi yani.
Yani bunlar güzel süreçlerdir. Yani çocuğunuz doğar, büyür, sünnet olur, askere gider, nişanlanır, evlenir.
Evet. Ve biliyoruz yani.
Güzel süreçlerdir bunlar aslında.